Peki bir çok önemli soru daha bizim özellikle bayan arkadaşlarımızdan geliyor. Devitalesplus kullanırken kilo vermeye ve yağ yakmaya yardım eder mi? Bir. İkinci, bizim kabızlık biliyorsunuz sorularımız oluyor ara sıra. Böyle kabızlık devamlı çeken insanlara yardım eder mi Devitalesplus?
Şimdi iki soru da çok güzel. İki soruyu da çok güzel izah edeceğim. Şimdi Devital'in üzerinde L-karnitin yazar. L-karnitin bizim ürünümüzün içerisinde bunu mecburen yazıyoruz prosedür gereği. L-karnitinin kilo verdirici özelliğinin olabilmesi için 500 mg, 1000 mg, 2000 mg alınması lazım ve L-karnitin şöyledir. L-karnitini aldığımızda vücudu 40 dakika sonra ya da yarım saat sonra bir spor yapılması lazım ya da egzersiz yapılacak ki yağ yakımını hızlandıracak. Bizim ürünümüzün öyle bir özelliği yok. L-karnitin eser miktarda var içerisinde 0,6 mg 2 doz aldığında, dolayısıyla yok denecek kadar az. Biz sadece formülasyon için içerisine koyduk. Yani bu L-karnitinin kilo ile alakası yok. Ama Devital kendisi kilo vermeye yardımcı olur. Nasıl olur? Şimdi kişinin bağırsağı zaten sağlıklıysa, oradaki flora düzgünse bakterilerimiz, zaten kişi vücut kitle indeksi dediğimiz bir indekste tutar.
Hı hı hı. Hı hı.
Sağlıklı vücut böyledir kiloyu. Ve bütün dünyada kanıtlanmıştır ki firmiküt denilen bir bakteri var. Bu kötü bir bakteridir.
Hı hı.
Obesitelilerin florasına bakıldığında, bunu bilim adamları araştırmasını yapmışlar. Bu firmiküt denilen bakterinin orada daha fazla olduğunu görmüşler.
Hı hı.
Bunu daha önce fareler üzerinde de yapılmış. Bizim ürünümüz bu firmiküt denilen bakteriyi attığı için, çünkü detoks yapıyor, kötü bakterileri atıyor.
Tabii.
Dolayısıyla kişi daha sağlıklı oluyor. Yani kalıcı kilo vermeyi sağlıyor. Tabii üstten biraz da kişi dikkat ederse çok daha iyi olur.
Tabii.
Yani florayı düzelttiği için kişiyi normal vücut kitle indeksine getirmeye yardımcı. Yani karnitinden değil, bağırsak detoksundan kilo vermeye yardımcı bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
En önemli sorulardan biri de kabızlık. Kabızlık aslında bir hastalık. Bütün dünyada böyledir.
Tabii.
Bazen de kişiler kabızlık deyince şöyle anlıyor, işte sert dışkı.
Hı hı.
Halbuki bir gün durup bir gün dışkılamak da kabızlık sayılabilir. Çünkü biz her gün 3 öğün veya 2 öğün, arada ara öğünlerle besleniyoruz.
Hı hı.
Biz günde bir öğün beslenmiyoruz ya da 2 güne bir yemiyoruz. Biz sürekli yiyoruz.
Tabii.
Zaten tüketici toplumundayız. Sürekli atıştırıyoruz vesaire. Dolayısıyla kişinin, normal, sağlıklı bir insanın günde bir veya iki kez dışkılama yapması lazım. Bir kez yapması gerekiyor. Şimdi bir gün durup bir gün ya da 3 güne bir dışkılama. Çünkü biz 3 güne bir mi besleniyoruz? O gelecek.
Yani.
Detoksifikasyon, sindirim işlemi olacak.
Hı hı.
Vücut işe yarayanı alacak, gerisini atacak.
Atacak.
Diyelim ki atmadı. Orada dışkı geldi. Dışkı zaten oraya geldiğinde %50'si dışkının zararlı bakteri. Toksik madde atılacak, diğeri emilecek. Şimdi bu yüzde bakteriler, kötü bakteri de çoğalıyor orada sürekli kaldığında.
Tabii ki.
Biz ne oluyor? Dışkılamayı yapmadık. Ertesi gün biz yine besleniyoruz, biz yine yiyoruz, içiyoruz.
Hı hı.
Oradaki %50 olan ve hala bekleyen, vücudun boşaltmamış olduğu dışkı %50 zararlı bakteriler %300'lere, %500'lere çıkıyor ve oradaki artık toksik olmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve flora yavaş yavaş bozuluyor.
Hı hı.
Neden? Burada çok fazla kötü bakteri olduğunda iyi bakterilerin hem çalışması azalıyor, hem sayı olarak azalıyor ve denge bozuluyor.
Baskılıyor onları çünkü.
Kabızlık aslında bir hastalıktır. Ama kabızlığı işte böyle çok fazla çaylarla ya da böyle ilaçlarla, laksatif ilaçlar diyoruz biz onlarla. Oradaki dışkıyı oradan boşaltmak kabızlığın giderilmesini sağlamaz. Orada bir problem var. Yani kökünü çözmek lazım ve bu problemi çözmek gerekiyor. Ne yapacağız? Florayı düzelteceğiz. Dolayısıyla kabızlık da bence şu anda dünyada bir numara. Hani çok iddialı konuşuyorum çünkü hem detoks yapan, hem prebiyotik etki yapan ve hem bağırsak geçirgenliğini gidermeye yardımcı bir ürün.
Hı hı.
Şu anda bu üçünü yapan bir ürün, biz dünyayı da araştırıyoruz, şu anda yok. Dolayısıyla kabızlıkta düzenli kullanıldığında, oradaki flora düzeldiğinde kabızlık problemi ortadan kalkacak. Çok rahat kullanılabilir ve çok etkilidir.
Bir çok önemli soru daha. Devitalesplus biliyorum işte <clears throat> sedef hastalığı olan, egzema, alerji vesaire, atopik dermatit insanların böyle gıda takviyesi olarak, yardımcı olarak Devitale öneriliyor ve iyi bir sonuçlar alınıyor.
Hı hı.
Bunları birazcık bahseder misiniz? Neye dikkat etmeleri lazım? İşte tabii ki doktor tavsiyeleri ve vesaire bu tarz şeyler yapılıyor ama neye dikkat etmeleri lazım?
Mutlaka.
Nasıl kullanılmaları lazım? İşte Devitale kullandıktan sonra neler olabiliyor vesaire. Bunları bir bahseder misiniz bize?
Hı hı. Zaten dermatologlarla da beraber çalışıyoruz biz. Ben kendim hani doktor değilim, eczacıyım, ürünün eczacısıyım. Şimdi destek olarak kullanılabilir. Neden? Çünkü bizim bağırsağımız bağışıklık sistemi organımız. Yani bağışıklık sistemi hücrelerinin minimum %80'i bağırsağımızın içerisinde. Dolayısıyla biz bağırsak florasını düzelttiğimizde aslında bu direkt hani böyle cilt hastalıklarına hadi kullan, yani böyle direkt değil, indirekt etkisi var. Nasıl yapıyor? Bağırsağı düzeltiyor. Aslında kişinin kendi bağırsağı hastalığını düzeltiyor. Biz sadece bağırsak florasını düzelmesine destek oluyoruz. Fakat sedef hastalarında aslında doktorlar da söylüyor, eczacılar da uyarıyorlar. Çok fazla kortizon kullanıyorlar.
Hı hı.
Uzun süre kullanıyorlar ve şunun farkında değiller.
Hı hı.
Bir kısım da bunu nemlendiriyor, yumuşatıyor, üstündeki kabukları atıyor diye ilaç kullanıyor. Şimdi ilaçlar şöyle formüle edilmiş.
Hı hı.
İlaçların molekül yapısı epidermis, yani derimizin altından kan dolaşımına, işte epidermisin altından dermis, sonra hipodermis, yani oradaki artık damar ağına kadar ulaşabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ha 10-15 gün sürekli kremi kullanmışsın ya da aylarca, hadi alıp kortizonu bir tane içmişsin uzun süre kullanımda ve vücudumuzu düşündüğümüzde yaygın sedef olanlarda ya da yaygın egzama olanlarda bunu sürekli kullandığımızda bu zaten emiliyor ve emildiğinde de karaciğere gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu karaciğer bize hep lazım. Bu organlar bize hep lazım ve biz bu organlarla beraber yaşlanacağız. Hani herkes yaşlanacak. Önemli olan sağlıklı yaş almak. Dolayısıyla ben şöyle tavsiye ediyorum. Kortizon çok uzun süre kullanılmaz. Bunu zaten herkes biliyor. Ama kortizon hastalığı ne yapıyor? Uyutuyor, baskılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kortizon bıraktıktan sonra hastalık alevlenerek, hatta artarak tekrar geliyor. Ve kortizonlar deriyi inceltiyorlar. Sonra deri, ben mesela bir yere çarptığında bile çatlayan, yırtılan, kanayan deriler görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Deri o kadar incelmiş ki kağıt gibi oluyor.
İnce kağıda benziyor, değil mi?
Hatta parmak izleri alınamayan hastalar var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yıllarca işte 10 yıl, 5 yıl kortizonlu krem kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kortizonlu krem kullanmayın hadi diye bırakın dediğimizde zaten bütün lezyonları, bu sedef olsun ya da başka hangi lezyon olursa olsun zaten hastalık artacak.
Hı hı.
Kortizon bizim kendi vücudumuzda salgılanan bir hormon. Vücut öyle ayarlıyor ki biz bir şeyden korktuğumuzda salgılanıyor.
Tabii.
Bizi bastırıyor, işte kalbimizi rahatlatıyor, bizi rahatlatıyor, ortamı hazırlıyor. Ama biz bu baskıyı sürekli vücudumuza dışarıdan bunu ilaç olarak yaptığımızda bunların çok ciddi yan etkileri olacak. Birçok insan da bunu işte farkında olmadığı için hadi biz kortizonu bırakın dediğimizde ya da doktor ya da eczacı dediğinde bu lezyonlar evet alevleniyor, artıyor. Aslında Devital kullandıktan sonra artmıyor.
Tabii ki.
Devital kullanırken bağırsak detoks yaparken vücut normalleşiyor. Bu arada biraz tepki verebilir. Hadi kortizonu da bıraktığımızda ne oluyor?
Hı hı.
Bütün sedefler, yıllarca onların baskılamış olduğu bütün sedefler ya da bütün lezyonlar yüzeye çıkıyor. Artış bu. Aslında kendisinde olanların, yoksa yani ekstra bir sedef çıkarma ya da ekstra bir lezyon çıkması değil, hastanın kendisinde olanlar yüzeye çıkıyor.
Evet. Devitalesplus nasıl kullanıyoruz? Kullandıktan sonra nerede saklıyoruz vesaire. Bundan birazcık bahseder misiniz bize?
Devitalesplus normalde oda ısısında kalabilir ama aktif hale geldiğinde, yani içerisinde bir paket çıkacak, içerisinde toz var. Bu içerisinde karıştırdıktan sonra artık ürün aktifleşecek ve hemen açıyoruz. Önce bir çalkalıyoruz tabii ürünü. Çünkü bunlar bitkisel ürünlerdir.
Burada akasya gam var değil mi şişenin içerisinde?
Bir alt üst. Evet. Şimdi biz ürüne tozu katıyoruz. Kattıktan sonra Ağzını kapatıyoruz ve çalkalayacağız. Bunu birkaç kez şöyle çalkalıyoruz. Bu durdukça kırmızı hale alacak.
Hı hı.
Ve çalkaladıktan sonra ürün artık aktif hale gelecek. Kırmızı hale gelecek. Şöyle birkaç dakika bekliyoruz. Ondan sonra buzdolabında birkaç saat bekledikten sonra hastanın içmesi daha iyi olur. Neden? Ürün bir otursun.
Bu toz içinde neler vardır? Bir bahseder misiniz?
Şimdi toz ve sıvının içerisinde özellikle bahsedersem C vitamini, L-karnitin, akasya gamı ve pancar kökü kırmızısı var.
Hı hı.
Bu üç madde beraber aktifleşiyor. Ürünün üzerinde bir şeffaf aparat var.
Hı hı.
Bu da herkesin, sağlıklı herkes 15 cc günde bir kez içebilir. Sabah buzdolabından çıkaracak, ürünü açacak.
Buzdolapta saklanıyor.
Evet, şöyle bir alt üst yapıyoruz, buzdolabında saklanacak.
Hı hı. Hı hı.
15 cc koyacak. Bu 15 cc'yi direkt içip üstüne suda içebilir veya bir bardak suya, suyun ölçüsü, hani biz bir bardak diyoruz standart ama çay bardağı olabilir.
Hı hı.
Herkesin sabah su içme standardı neyse ona uygun içebilir. Ve şu, şimdi aç içiyoruz ya biz.
Hı hı.
Bazen şöyle diyorlar, aç içip arkasına hemen yemek yediğimizde o zaman tok içmiş oluyoruz çünkü mideyi dolduruyoruz. Önemli olan aç içip ortalama yarım saat sonra kahvaltımızı yapmak.
Tabii. Hı hı.
Şimdi sabah günde bir kullanacaksak bunu herkes günde bir kullanabilir dedik biz. Sabah saatlerinde içilmesi en uygun saatlerdir. Çünkü mide boş. Mideden direkt bağırsağa gelecek. Artık sindirim sistemi organları gece boyunca dinlenmiş olacak ve bizim ürün etkisini çok iyi gösterecek. Ola ki çok yoğun çalışanlar olabilir, sabah saatlerinde içemeyenler olabilir.
Hı hı.
Bunu akşam da yapabilirler. Ama bir kısım bizim kullanıcımız çok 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 yoğun. Ancak bunu gece yatarken içiyorlar. O da uygundur.
Hı hı.
En son gece yatarken mide biraz boştur.
Hı hı.
Çok fazla yani ana öğünden 2-3 saat sonra zaten midede bir şey kalmaz.
Hı hı.
Çaydan ve diğer hani böyle çok hafif meyvelerden de etkilenmez. En son gece yatarken içip yatabilir. O şekilde de kullanabilir. Bu da bir kolaylık.
Çok teşekkürler. Çok tatlı bir sohbetimiz oldu. İnşallah bir tekrarlayalım.
Ben çok teşekkür ederim. İnşallah.
Evet.
Siz yine soruları biriktirirsiniz. Ben de yardımcı olurum mutlaka.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Sağ olun.